Peki bir kabin memurunun olması gereken özelliklerin hangileri sende var? Sabırlı olmak var. Az önce sabırlı olduğunu görmedim ben yazın. Beyefendiyle öyle bir konuştun ki beyefendi küçük dilini yuttu ya da direkt kafa göz daldı sana yani. Hı. İletişime açık olmak var. Nasıl bir iletişime açıklıktı bu verdiğin örnekte, ben pek bunu göremedim. Yani beyefendi derken bile böyle konuşuyorsun. Beyefendi! Bak ayağına denk al beyefendi. Bak beyefendiliğini bozma benim beyefendiliğimi. Tamam mı? Ha. Bu mu iletişime açıklık? Her türlü iletişim tercihlerini açayım demeye çalıştım derken bile o her türlü böyle çıkıyor. Her türlü, her türlü. Tabii birader her türlü. Oldu mu şimdi? İletişim açık oldu mu?